Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk gibi yumuşacık nefis bir cupcake yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. 2 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı ayçiçek yağı, 2 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Üzerine damla çikolata kullanacağım. Beyaz damla çikolata da kullanacağım ben arkadaşlar. Malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Yumurtamı kabıma koyuyorum arkadaşlar. Şekerimi de ilave ediyorum. Arkadaşlar, yumurta kokusu olmaması için şekerli vanilyayı önceden koyabilirsiniz. Yumurtayla birlikte çırparsanız kokusu olmaz. Mikserimden çırpacağım arkadaşlar. Ses olmaması için kamera arkasında çırpıp geliyorum. Mikserden çırptım arkadaşlar. Köpük köpük oldu. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Sütümü de ilave edip hepsini karıştıracağım arkadaşlar. Unumuzu eleyerek koyuyoruz arkadaşlar. 1,5 su bardağı kullanıyorum.
Diğer kalan unumu da ilave ediyorum. Kakaoyu da ilave ediyorum arkadaşlar. Kakaomu da eliyorum. Hepsini mikserimden çırpacağım. Kamera arkasında çırpıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iyice mikserimden çırptım. Mikserimi kaldırdım. Çırpıcı ile kabartma tozumu koyacağım. Kabartma tozunda mikseri kullanmayacağım arkadaşlar. Sönmesin diyerek hamurumuz. Yavaşça karıştırıp pişirmeye başlayalım. Kabımıza koyalım cupcake'lerimizi. Tepsimin içine arkadaşlar pasta kaplarını da koyuyorum. Arkadaşlar üzerine kalıplarımıza döküyorum. 3 yemek kaşığı diye koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar cupcake'lerim hazır. Tepsime de koydum. Üzerine damla çikolatadan koyuyorum. Damla çikolata isteğe bağlı arkadaşlar. Beyaz olandan da koyuyorum ben.
Arkadaşlar cupcake'lerim hazır. Önceden ısıtılmış 170 derecede pişirelim arkadaşlar. Fırınıma götürüyorum. Arkadaşlar cupcake'lerim hazır. Kabardı güzel, yine pişti. Şöyle arkadaşlar içi de böyle kabardı. Yumuşacık oldu. Fırında çıktıktan sonra 5 dakika diye dinlendirdim arkadaşlar. Beyaz damla çikolatalı olanlar da böyle oldu arkadaşlar. İçeriği de böyle. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.